Merhabalar, ben F Enerji Avcıları grubunun takım başkanı Yağız Çınar Yıldız.
Merhabalar, ben F Enerji Avcıları takım üyesi olan Fatma Eslem Ergün. Size projemizi anlatacağım.
Biz projemizde güneş ışığından gelen fotonların e, kürede birleşmesiyle bir ışığın bir yere toplanması sürecinde güneş paneline aktaracağız. Güneş panelindeki elektronlar e, fotonlar da birleştiği için ısı artacak, fotonlar çoğalacak. Fotonlar çoğaldığı için de daha fazla elektron hareket edecek. Bu elektronların daha fazla hareket etmesiyle daha fazla enerji olacak. iki bin dokuz yılında kırılan kırk bir nokta altı verimli güneş paneli rekorunu geçmeyi sağlıyoruz. Türkiye enerji katkılarına sağ-, e, yararlı bulunmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi doğalgaz, benzin, mazot gibi kullanılan, e, kötü kaynaklar var. Biz bu kaynakların yerine güneş enerjilerini kullanmayı tercih ediyoruz.
Ve aynı zamanda Türkiye'nin yurt dışından enerji almasını engelleyip kendi içinde enerji üretmesini de verimli buluyoruz. Bazı fabrikalar buna, buna parasından dolayı karşı çıkmaktadır. Ama bizim ürettiğimiz yöntemle hem daha az maliyetli hem de daha çok enerji üreterek fiyat performansı açısından daha kabul, kabul edilebilir olacağı için fabrikalar bunu alır.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.